Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle spor videosu çekeceğiz. Hadi başlıyoruz. Ama ilk önce bir şey demem lazım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yarın Eymen'le gelecek. O yüzden video çekeceğiz yarın Eymen'le. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Ben de bunları kaldırırken siz de like atıp abone olun lütfen. Çünkü arkadaşlar bol bol video çekmem için hem de abonelerim artmam için, sizin için yapıyorum bu videoları. Şimdi neyse arkadaşlar, akşam bir tane boxer vardı, o gitti ya. O patladı arkadaşlar ya. O patladı ama ona üzüldüm. Ağlamadım ama arkadaşlar. Erkek adam ağlamaz. Bu neden yavaş bu arada? Her. Şimdi daha hızlı olacak. Sakın tabii. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah beğenmişsinizdir hem de abone olmuşsunuzdur. Hadi bay bay.